Rebiülevvel ayındayız. Ee, bu hafta Rebiülevvel ayının ilk haftası açısından Asr-ı Saadet'e baktığımızda bir hayli konu karşımıza çıkıyor. Risalet öncesinden başlayan ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son gününe kadar devam eden birçok olay var bu haftanın içerisinde. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunun hemen öncesi önümüzdeki hafta itibariyle e, Peygamber Efendimizin dünyayı teşrifleri söz konusu olacak. Risalet gelmeden önce Peygamber Efendimizin sıklıkla Hira'ya gitmesi, yalnızlığı tercih edişi ve bu sürecin içerisinde yaşanan sadık rüyalar, yoğunlaşan sadık rüyalar var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlarla ilgili e, nübüvvetten bir parça olarak, nübüvvetin kırk küsür cüzünden bir cüz olarak ifade edecek malum. E, boykot devam ediyor. Risalet sonrası, sonrası açısından baktığımızda yedinci, sekizinci ve dokuzuncu yılları itibariyle Beni Haşim ve Beni Muttalip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahil e, Şibi Ebi Talip günlerini, sıkıntılı günleri yaşıyorlar. Ee, esas itibariyle belki bu hafta e, daha da öne çıkan konulardan bir tanesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevr'den hicret için Medine'ye doğru hareket ediyor. Üç günlük kaldığı Sevr'de e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, suların durulduğunu e, gördükten sonra Abdullah İbni Uraykıt'ın e, rehberliğinde Hazreti Ebu Bekir'le beraber radıyallahu anh e, Medine istikametinde yola çıkıyor ve yolda yaşanacak birçok hadise var ki bunu biz bir programda anlatmıştık. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sekiz günlük hicret güzergahında on üç yıllık Mekke hayatında Müslüman olan insandan daha fazlası Müslüman olacak. Yaşanan birçok hadise var yolda. Biz bunları biraz o günkü programa havale ederek özet mahiyetinde sadece başlıklarını ifade edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kudeyt gibi böyle farklı merhalelerden o gün itibariyle bilinmeyen yolu itibariyle Mekkelilerin bilmedikleri güzergahtan Abdullah İbni Uraykıt'ın zaten vazifesi buydu. Peygamber Efendimiz'e süt ikramı var. Ümmü Mabet ve o gün yaşanan hadiseler söz konusu. Bunu belki kısaca şöyle ifade edelim. Peygamber Efendimiz'i bir kez görmüş bir kadın ama aynen Hazreti Ali gibi, Hazreti Hint gibi, Efendimizin üvey oğlu Hatice Validemizin önceki eşinden dünyaya gelen Hint gibi aynı muhtevaya bize anlatan e, Peygamber Efendimizin fiziki yönünü, oturmasını, kalkmasını, yürümesini, e, yüzünün e, genel e, görüntüsünü, boyunu, saçını detaylarıyla bize anlatan e, üç kişiden bir tanesidir Ümmü Mabet.
Aynı zamanda bu şahıs e, İbn Erkam'ın, e, Erkam İbn Ebil Erkam'ın teyzesi oluyor ki İbn Erkam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce hicret edenlerden bir tanesi. Dolayısıyla bunu biz bir şekilde ifade etmeye çalışmıştık. Sahabi giderken Medine'ye hicret ederken Efendimiz'den önce hicret etmişler malum. Ee, Peygamber Efendimiz'e karşı hicret güzergahındaki akrabalarını, tanıdıklarını bir şekilde uyarmışlar. E, beklentiyi yükseltmişler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geçeceği güzergahı emniyet altına almışlar. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu ortamdan hicret ederken e, böyle bir realite yaşanıyor. Mekke'de on üç yıl boyunca Müslüman olan insan sayısından e, belki o insanların üç katından daha fazla insan sekiz günde Müslüman oluyor. Peygamber Efendimiz'i böyle Mekkelilerin vaat ettiği ücrete kanarak takip eden, hatta yakınına kadar sokulan e, Süraka'nın yaşadığı hadise var. E, yaşadığı mucize karşısında Müslüman olarak geriye dönecek ve sonrasında öyle bir şey e, yapmayı söz, söz verecek ki e, arkadan Efendimiz'i takip adına gelenlerin yönünü değiştirecek e, Süraka. Peygamber Efendimiz'e yolun bir kısmında Kasas suresinin seksen beşinci ayet-i kerimesi nazil oluyor. İnnellezî farada aleykel Kur'an lerattuke ilâ ma'ad. Bu aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir müjdeyi ifade ediyor, vazifeyi ifade ediyor. O gün itibariyle Mekkeliler onu çıkarsa bile yarın açısından Mekkelilerin de onun gemisine bineceğini bir taraftan müjdelerken diğer taraftan da bunu gerçekleştirebilmek için senin Mekkeliler de gemine alman gibi bir vazifen var anlamıyla Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayet-i kerimeyi indirmiş ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Medine'ye hicret etmiş olmasına rağmen Medine'den Mekkelilerle olan ilişkisini hatta belki artırarak devam etmiş. Bununla ilgili de zaman zaman zannediyorum belli programlarda özellikle evlilikleriyle ilgili anlattığımız yerde de bunun detayı vardı. Belki o programa havale edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, hediye edilen unsurlar var. Elbise gibi böyle yolda. E, Hazreti Büreyde ve kabilesinin Müslüman oluşu var. Peygamber Efendimiz gibi bir şanı yüce peygamberin böyle sancaktarı olmadan Medine'ye gidişinin doğru olmayacağını ifade ederek sancaktarı Nebi olarak Peygamber Efendimiz'le gidiyorlar. Ee, Ebu Evs gibi bir sahabenin hassasiyetini görüyoruz gibi. Yani o gün itibariyle hicret güzergahında yaşanan birçok hadise var. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebva ve e, Veddan gazvesinden Medine'ye dönüyor. Bu başka bir konu. Yine Rebiülevvel Rebiülevvel ayının birinci gününe denk geliyor bu. Hicretin ikinci yılı itibariyle. Başka bir gazve, Beni Lehyan gazvesine çıkış yine bu haftaya denk geliyor. Hayber kalelerinin diğer taraftan kuşatılması devam ediyor. Ama bu hafta biraz da böyle üzerinde durmayı düşündüğümüz bir başka konu var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalığı şiddetleniyor. Son on dört gününü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hastalığıyla geçiriyor. Çoğu zaman bayılıyor, kendine geldiği zamanlarda başına su döktürüyor. Medine'nin farklı kuyularından sular getirtiyor. Başını sıkı bir şekilde bağlıyor ama şiddetli bir baş ağrısı var. Bayıltacak kadar ağrı içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öncesi itibariyle baktığımızda bunu da belki başka bir programda ifade etmiştik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neredeyse son yıllarını vedalaşarak, helalleşerek geçirmişti. Bu hadisenin öncesinde de Cennetül Baki'ye gitti, Uhud'a gitti. Orada emanet ettikleri insanlarla konuştu, helalleşti ve geriye döndü. Ki bunlarla görüşürken mesela yaşanan bir hadise var Cennetül Baki'de. Bugünlerden bir tanesinde e, Cennetül Baki'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında Ebu Müveyhibe Hazretleri var, azatlı köle. E, onunla bulunduğu sırada ashabıyla helalleşmiş, konuşmuş, vedalaşmış. Diyor ki ya Ebu Müveyhibe, e, şu anda diyor bana dünya hayatının hazinelerine ulaştıracak anahtarlarla burada ebedi kalma imkanı, ardından da cennet vaat edildi. Ve ben Rabbime kavuşmak ve cennetle bunlar arasında muhayyer bırakıldım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bunu duyunca Ebu Müvehhib Hazretleri ne kadar güzel ya Resulallah diyor. Ee, anam babam sana feda olsun. Önce dünya hayatının hazinelerine ulaştıracak anahtarları ve burada ebedi kalmayı, ardından da cenneti tercih et. E, fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna e, vallahi de Ebu Müvehhibe diyerek mukabelede bulunuyor. Ben Rabbimle buluşmayı ve cenneti tercih ettim. En son kıldırdığı namaz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Perşembe akşamı Mescid-i Nebevi'de ashabına kıldırdığı akşam namazı, Mürselat suresini okuyor bu namazda. E, sonrasında da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, namazlara çıkamaz olacak ve e, ruhunun ufkuna yürüyeceği ana kadar Ayşe validemizin odasında diğer annelerimizden izin alarak Ayşe validemizin odasına geçmeyi tercih edecek ve Ee, sonuçta böyle olacak. Diğer annelerimizin evet demesine mukabil Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hücre-i Saadet itibariyle e, Mescid-i Nebevi'ye kapısı açılan Ayşe validemizin hücresine e, geçecek.
Ee, diğer taraftan Hazreti Ebu Bekir'i nazara verecek. Defalarca Hazreti Ebu Bekir'i e, nazara verecek. Ayıldığında insanların namaz kılıp kılmadığını soracak. Aa, ifade ettiğimiz gibi bayılmaları süreklilik arz ediyordu. Ayıldığında her defasında e, bunu soracak. Namazın kılınmadığını, insanların beklediğini öğrendiğinde e, Ebu Bekir emredin namazı kıldırsın diyecek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta burada biraz böyle etrafındaki insanlar müstenkif davranınca biraz da celallenecek ayıldığı esnada etrafındaki özellikle annelerimizi hedef alarak siz Hazreti Yusuf'un etrafındaki kadınlar gibi, yani söylenileni yerine getirme yerine kendi düşüncenizi bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Burada aslında Hazreti Ayşe validemizin bir hassasiyetini belki ifade etmekte fayda var. Ayşe validemiz bunu söyleyen aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir emredin namaz kıldırsın dediğinde Ebu Bekir yufka yürekli bir insandır, namaz kıldırmaya gücü yetmez anlamında beyanla mukabelede bulunduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu tekrar tekrar söyleyecek malum. Ayşe validemiz bunun gerekçesi olarak sonradan şunu ifade edecek. Diyecek ki görmüş aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinden sonraki insanı adres gösterdiğini gördüğünden dolayı babasını kurtarmak için aslında bunu yapıyor ve bunun gerekçesi olarak da şunu söylüyor. Resulullah gibi sallallahu aleyhi ve sellem güçlü bir temsilden sonra kim olursa olsun o makamın hakkını vermekte zorlanacaktı. Beklenti çok yüksek ve bu beklentiye e, cevap verme e, herkes için söz konusu olmayacaktı. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, emredin Ebu Bekir namaz kıldırsın dediğinde Ebu Bekir bu işi yapamaz derken aslında Ayşe validemizin e, perde arkasındaki niyetinin bu olduğunu biz yine kendisinden öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Beni Haşim'i, Beni Muttalib'i topladığı bir gün var ve onlara e, vefatının haberini veriyor ve aynı zamanda e, ruhunu teslim ettiğinde kimin ne türlü bir vazifeyi e, üstlenmesi gerektiğini de onlara tarif ediyor. Hazreti Abbas ferasetini görüyoruz yine bugünlerde. Hazreti Ali'yi muhatap almış ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın genel görüntüsünden hareketle ben diyor Beni Muttalib'in son hallerini iyi bilirim. E, gidişat e, vedalaşma istikametinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayrılacak. E, bunu söylüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vedalaşma ile ilgili, helalleşme ile ilgili başka attığı adımlar da var. E, köle itibariyle, hizmetçi itibariyle ne kadar böyle etrafında insan varsa bunları hürriyete kavuşturmayı murad ediyor. Aynı zamanda altı dirhem bir altın var. Ayşe validemize emanet etmiş. Onun tasadduk edilmesini istiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ee, yine bayılıp da kendine geldiğinde soruyor tasadduk edilip edilmediğini. Henüz edilmediğini öğrenince onları önce alıyor elinde, mübarek elinde sayıyor. Sonra da Hazreti Ali'ye gönderiyor ki ihtiyaç sahiplerine onu bir an önce dağıtsın ve arkasından şunu söyleyecek. Muhammed diyecek, yanında dünyalık adına bir şeyler varken Rabbinin huzuruna nasıl gider? Ee, vedalaşa vedalaşa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam helalleşe helalleşe son güne kadar gelecek ve biz o günü inşallah önümüzdeki hafta biraz daha net bir şekilde ifade edeceğiz. Çünkü son beş gün Ayşe validemizin hücresinde. Neden Ayşe validemizin hücresinde? Ee, bunu da belki bir yerde ifade etmiştik. Annelerimizin arasında Ayşe validemizin diğerlerine nispetle çok farklı bir konumu vardı. Ee, bir de Hatice validemiz için söz konusuydu aynı şey. Mekke yılları söz konusu olduğunda Hatice validemiz bu manada çok öne çıkıyordu. Medine yılları söz konusu olduğunda Ayşe validemiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dizine başını koymuş vaziyette ruhunu teslim etmişti Hatice validemiz. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ayşe validemizin göğsüne başını koymuş şekilde ruhunu teslim edecek. Bunun gerekçesi itibariyle annelerimiz böyle farklı zamanlarda meselenin gerçek boyutunu anlayamadıkları için Peygamber Efendimiz'e neden hep Ayşe diyerek birkaç defa gündem yaptılar. Ve bunlardan bir tanesinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu demek zorunda kaldı. Ben dedi hiçbirinizin hücresindeyken bana Cibril vahiy getirmiyor. Sadece Ayşe'nin hücresindeyken bana Cebrail vahiy getiriyor. Dolayısıyla Peygamber Allah'ın baktığı yerden bakan insandır. Yani Ayşe validemizin konumu itibariyle demek ki çok daha farklı bir konumu var ki bunu Ayşe validemiz de bir yerde bize söyleyecek. on tane madde sayacak bize. Ben diyecek diğer kendi Efendimiz'i beraber aynı zamanda paylaşan insanları kastederek, annelerimizi kastederek onlardan on yönüyle daha farklıydım. Fakat sonradan bu konu birilerinin gündemi olacak ve İmam Zerkeşi gibi bir insan e, konuya özel kitap yazacak. kırk yönüyle Ayşe validemizin diğer annelerimizden farklı olduğunu ifade eden bir e, kitabı e, insanların istifadesine sunacak. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam yaptığı başka şeyler de var. Mesela kılıç, kalkan gibi böyle savaş malzemesi sebeplere riayet adına yanında taşımak zorunda kaldığı eşyasını da dağıttırıyor aynı zamanda. E, bu sırada Hazreti Üsame ordusu var. Hazreti Üsame Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin almak için yanına geliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Üsame'nin arkasında durduğunu ifade eden hutbesi var sahabiye. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaatine dönüyor. Perşembe akşamı namaz kıldırdıktan sonra e, Allah diyor kulunu e, muhayyer bıraktı ve e, kulu Allah'la buluşmayı tercih etti.
Orada Hazreti Ebubekir'in bir çığlığı söz konusu ve hatta insanlar biraz tacip ediyorlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulun muhayyer bırakıldığını ve Allah katında olanı tercih ettiğini söylüyor. O da çığlık atıyor. Halbuki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın anladığıyla onların baktığı yer daha farklıydı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın artık vaktinin tamam olduğu ve ayrılık vaktinin geldiğini ifade eden cümleler olarak algılamıştı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle kademe kademe e, bu son beş günün içerisinde birçok adım atarak, e, birçok insanla görüşerek, e, aynı zamanda dünya adına elinde avucunda ne varsa her şeyi bir şekilde dağıtarak e, son yolculuğa hazırlanıyordu ki Ayşe validemiz bize şunu söyleyecek. O kadar ki yani evde akşam kandili aydınlatacak yağ bile kalmamıştı. Ben diyor akşam gittim komşulardan e, borç olarak e, odayı aydınlatacak e, yağ diyor e, aldım geldim. Onunla e, akşamımızı aydınlattık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, son günleri Rebiülevvel ayının bu haftasında e, esas itibariyle belki işin merkezini tutan bir hadise. E, ashabını süzmesi, e, gözden geçirmesi, onlara hedef itibariyle hedeflerini e, bir şekilde tayin etmesi ve sonrasında da vedalaşması ve e, incecik perdenin öbür tarafına geçişi. İnşallah biz bunu önümüzdeki hafta e, biraz daha detaylandırarak konuşacağız. Bugün bu kadar.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.